Küçük Çoban. Sözlük: çoban, koyun, bebek, eşek, ahır, inek. Küçük çoban koyunları toplamış, uyku vakti geldi demiş, eve dönüyoruz. Ahıra girerken şaşkınlıkla bağırmış koyunlar. Me. Bu da nedir demiş küçük çoban arkalar, arkalarından ahıra girince. Koyunlar taze saman dolu yemliğinde bir bebek mışıl mışıl uyuyormuş. Möv demiş inek nefesiyle ısıtmak için yavaşça bebeğin boynuna doğru üfleyerek. A, ay demiş eşek ısıtmak için bebeğin ayaklarına doğru üfleyerek. Me demiş çobana postlarında birer parça yüz atan koyunlar. Küçük çoban üşümesin diye bebeğin üstünü koyunların yünüyle örtmüş. Karanlık çökmüş ve koyunlar uykuya dalmış. Ama küçük çoban hala uyanıkmış. Ahırın üzerinde gökyüzünde gümüş renkli uzun saçlarıyla çok güzel bir yıldız parlıyormuş.